Kontakt lensler, gözün korneasına yerleştirilen ince mercekler olup, çeşitli renk ve stil seçenekleri sunarak kişilere doğal görüş, estetik ve geniş bir trend yelpazesi sunar. Kontakt lensler, genellikle gözün korneasına yerleştirilen ince merceklerdir. Düzeltici, kozmetik veya terapötik amaçlarla kullanılırlar. Kontakt lens çeşitleri ve trendler. Kontakt lensler, günümüzde çeşitli esneklik seviyelerinde ve renk seçeneklerinde mevcuttur. Özellikle çevrim içi platformlarda popülerleşen özelleştirilebilir lensler, kullanıcının göz rengini ve şeklini değiştiren bir trend olarak öne çıkar. Kontakt lenslerin avantajları. Doğal görüş. Kontakt lensler, daha doğal bir görüş sunar ve doğal görünümü gizlemez. Geniş görüş alanı. Gözlüklerin aksine, kontakt lensler çevresel görüşü sınırlamaz. Yansıma ve parlama yok. Lenslerin yüzeyinde yansımalar olmaz, bu da günlük aktiviteleri etkilemez. Hareket özgürlüğü. Fiziksel aktivitelerle uğraşan kişiler, kontakt lensler sayesinde daha fazla hareket özgürlüğüne sahip olabilirler. Kozmetoloji zeminde estetik, kontakt lensler çerçeve gerektirmez ve doğal görünümü değiştirmez. İlaç kullanma zorunluluğu yok, gözlüklerin aksine, göz ilacı kullanmak ve orada tutmak gerekmez. Kontakt lens kullanımının dezavantajları. Maliyet, kontakt lensler, gözlüklere göre daha maliyetli olabilir ve düzenli olarak değiştirilmeleri gerekir. Göz hijyenine dikkat, lenslerin temizliği ve bakımı önemlidir. Uygun çözücü kullanımı ve temiz ellerle takılması gereklidir. Enfeksiyon riski, talimatlara uyulmaması durumunda göz enfeksiyonu riski bulunmaktadır. Sonuç ve dikkat edilmesi gerekenler. Kontakt lens kullanmadan önce daima doktorunuzun önerilerine başvurmanız önemlidir. Günlük temizlik ve bakım rutinlerine dikkat ederek, kontakt lenslerin rahat bir şekilde kullanılması sağlanabilir.